Aha. Age of War, Swordle Sandals, Hobo, Purple Place, Kutu Kafalar, şu köpek balığı oyunu, Temple Run, Fancy Pants, dünyanın en zor oyunu. Bunlar sizin eğer 2000'li yıllarda doğduysanız illaki karşınıza çıkmış ve sabah akşam saatlerce sömürdüğünüz oyunlar. Günümüz çocukları artık bunlara eskimiş, basit oyun gözüyle bakıyorlar da gerçekten öyle mi? O çocukluk oyunları acaba hiçbir zaman kaliteli değildi de biz çocuk olduğumuz için mi kaliteli bulduk? İşte bu video sizi ve beni çocukluğumuza götürmek ve yıllar yıllar önce oynadığımız o oyunlara bir de şu anki halimize bakıp yeniden bir incelememiz için yapıldı. İzledikten sonra beğenirseniz şu oranı düşürmem için abone olmayı ve aşağıdan küçük bir like bırakmayı unutmazsanız bayağı güzel olur açıkçası. Çocukluk oyunu dediğimiz kavram aslında ikiye ayrılıyor. Bilgisayar oyunları ve mobil oyunları. Aralarındaki en büyük fark da işte bu. Bilgisayar tarafında direkt firmalardan çıkan oyunlar haliyle binlerce insan üzerine çalıştığı için genelde düzgün, profesyonel oyunlar olurdu ama flash oyun gibi sitelerde durum farklıydı. Orada oyun tasarlayan insanların çok bir para kazanma amacı yoktu. Ya tabii ki parayı seviyorlardı ama yapılan oyunlar zaten para kazandıracak seviyede değildi. Flash oyun çok popüler de popüler olmasına da içerisindeki oyunlar hep denemeydi. Oyun yapmaya girişeceğiniz zaman ilk uğradığınız yer oyun siteleriydi çünkü hem sizi zorlayan birileri yoktu, biraz kafanıza göre oyun çıkartıyordunuz hem de bir gideriniz yoktu. Oyununuz unutulup gitse bile sizin gidecek bir kaybınız olmazdı. Bu yüzden de hatırlayın mesela internete oyun oyunu yazıp ilk çıkan sitelerden birine girdiğinizde o kadar fazla oyun olurdu ki ekrandan seçemezdiniz. Gerçi ben hep aynı şeyleri oynuyordum niyeyse. Mobil oyunlara gelince evet, az önce Flash oyun varken burada da Play Store ve App Store vardı. Yine insanlar burada oyun yapıp sunuyor, oyun yapmaya girişecekse buraya başvuruyorlardı ama bu olay çok daha zordu. Adobe'nin kendine ait kullanması bir hayli basit oyun geliştirme yazılım bulunurken bu ikisinde yoktu. Bunlar hem oyun hazır olsun hem de reklamını yapacaksan kendin yap diyorlardı. 2010'lu yıllardaki mobil oyunları düşündüğünüzde ilk aklınıza gelen yapım çok büyük ihtimalle Subway Surfers'tır, Jetpack Joyride'dır, Temple Run'dır, belki Alto'dur. Yani bunların hiçbiri bitmiyor abi. Oynayın, sabah akşam oynayın, bir sonları yok ki bunların. Ha bu oyunlara özellikle mi örnek verdim? Yo, gidin o yıllarda çıkan herhangi bir mobil oyuna bakın, hiç fark etmez, hiçbir şekilde sonu yoktur o oyunun. Mobil oyunların yükselmesindeki ya da hadi şöyle diyelim, babaannemin bile oynamasındaki sebep işte buydu. Günümüzde de olduğu gibi o yıllarda da eğer bir oyunun olabilecek her kitleye hitap etmesini istiyorsanız basit ve olabildiğince uzun, hatta sonsuz yapmanız gerekiyordu. Ne kadar basit olursa o kadar kolay anlaşılır, o kadar fazla insan oynar. 6-7 yaşlarında ilk oyun oynamaya başladığımda ben de oyunları az önceki gibi ayırıyordum fakat aradaki fark bu değil, buydu. Mobil oyunları arkada hep oynuyordum zaten çünkü az önce de dediğim gibi hem basitlerdi hem de oynadığım yer elim kadardı. Şu anda mobil oyunlar gelişip PC oyunlarına kafa tutarken artık kendi başına koskoca bir sektör olurken benim için mobil oyun hala bunlar demek ki sebebi de işte bilgisayar. Babamın akrabası olan bir abi beni ilk kez bilgisayar oyunlarıyla tanıştırmıştı ve yanlış hatırlamıyorsam Midtown Madness ilk oynadığımdı. Yılın 2010 civarı olduğunu düşünürsek Midtown Madness'ın benim telefondan oynadığım yarış oyunlarından çok bir farkı yoktu. O gün de tek onu oynayınca sandım ki bu koca ekranlı, yanında kasa renkleri bir kutusu olan bilgisayarın Bundan farkı yokmuş. Bir hafta sonra yine misafirliğe gidip o abinin bana el edip odasına çağırmasıyla ama her şey bir anda değişti. Ekranda bir araba, etrafta onlarca insan, ev ve arabadan inip binebilen bir ana karakterimiz vardı. Koskoca şehirde istediğimiz yere gidip istediğimizi sürüp istediğimizi kesebiliyorduk ha. Vay anasını be. Vice City işte bana benim bu küçücük ekranda oynadığım şeylerin tanıtım olduğunu, asıl filmin arkada döndüğünü gösterdi. Ha, mobil oyunlara, internette oynadıklarıma devam ettim mi? Kesinlikle. Bunlar benim asıl vakit harcadıklarıma dönüşürken bunlar arkadaşlarımla oynadıklarıma dönüşmüştü. Kendimi çoğunlukla bilgisayardan oynayıp arada da telefona kayma konusunda tek sanarken büyük küçük fark etmez her insanla oyun konuşmaya başladıkça bir aydınlanma yaşamıştım. Evet, videoda asıl beklediğiniz kısma geldik. Yaşınız ilerledikçe her şeyde olduğu gibi oyun konusunda da tecrübe sahibi oluyorsunuz. Eskiden sevdiğiniz bir yapımı yıllar yıllar sonra yeniden oynayınca farklı düşünebiliyorsunuz. Hadi online oyunlar istisna. Onları yıllar sonra başka gözle bakıyorsanız sorun sizde olmayabiliyor genelde de hikayeli oyunlarda öyle olmuyor işte. Örneğin bu konuda verilebilecek en iyi örnek olan oyun Minecraft'ın siz ilk çıktığındaki en güncel halini ve şu anki en güncel halini oynarsanız aradaki tek benzerliğin ikisinde de ilk evinizi odundan yapmak olduğunu görürsünüz. Fakat bunun yerine siz 2024 yılında da Minecraft'ın ilk sürümlerinden birini oynayıp farklı düşüncelere sahip oluyorsanız işte bu duruma yaş faktörü diyebilirsiniz. Bu video için o az önce bahsettiğim akrabam da dahil oyun geçmişi kuvvetli olan, halen daha oyun oynayan insanlara bu konuyla alakalı bir soru sordum. Peki abi şu an çocuk olsaydınız ne oynardınız? Saçma bir soru gibi gelebilir ama hayır. Bu soruyu sorma sebebim bildiğiniz gibi Flash oyun kapandı. Yani internette eski oyunlar var ama yenileri yapılmıyor. Mobil oyunların zaten farkındasınız neye dönüştüğünün. Daha eski oyunlara bakınca da yani <laughs> alakası yok ve merak ettim acaba 30-40 yıl önce oyunlarla tanışmış benden çok daha eskiler ne düşünür diye ki aldığım cevap çoğunlukla eskiden ne oynadıysam onu oynardım. 90'larda Tetris oynadıysam bugün de yine Tetris oynardım. Sonrasında yaşıtım olan insanlara aynı soruyu sordum ve onlardan aldığım cevapsa şu an ne oynuyorsam onu oynardım. Yani şu an Ghost of Tsushima oynuyorsam yine onu oynamaya çalışırdım. Eğer oyun fazla karmaşık gelirse basit olanını bulurdum ama oyun kesinlikle güncel olurdu. Bu iki taraflı röportaj aklımı çok karıştırdı aslında. Benim beklediğim cevap çocuk olduğum için anlamazdım, ne bulsam oynardım falan denmesiyken iki jenerasyonun bu kadar farklı yanıtlar vermesi beklenmedikti. Yaşı büyük olan oyuncuların verdiği yanıtın sebebi büyük ihtimalle nostaljiydi. Ben o yılları yaşamamış olsam da çok duydum ve şu anda daha iyi anladım ki o yıllarda yine her şey gibi oyun ve oyunculuk daha değerliymiş galiba. Çünkü düşünsenize elinizde sadece bilgisayar veya rastgele bir el konsolu var, oyunlar klasörünün içi böyle değil, böyle ve en önemlisi oyun topluluğu böyle değil, böyle. Günümüzde oyunları basit ve karmaşık olarak ayırabilecekken o yıllarda bunu yapmak zormuş çünkü her oyun zaten hangi yaşlar olursanız olun karmaşıktı. O yüzden yaşı büyük olan oyuncular haliyle daha sabırlı, kolay kolay sıkılmayan insanlar ve o karmaşık kısımları çözerkenki yaşadıkları maceralar onların akıllarında yer edinmiş nostalji olarak. O soruyu sorduğumda çoğunun yine eski oyunları oynardım demesi en çok da oyunların kendisiyle alakalı.
Günümüz oyuncularının güncel oyun istemesindeki en büyük sebepse bu sefer oyunlarla değil kendileriyle alakalı. Siz de biliyorsunuz ki benim dahil olduğum bu kuşak çok daha sabırsız, çok daha çabuk sıkılan ve çok daha yenilik isteyen bir kuşak. Eskiler için aradan geçen yıllar oyunlar için en azından önemli değilken onlar için önemli. E yani niye gıcır gıcır oyunlar varken 15 yıl önce sadece iki tuşla bitirebildiğin bir internet oyununa vaktini harcayasın ki, değil mi? Tabii ki o çocukluk oyunlarını hala hatırlarlar, sayarlar, arada girip oynarlar belki ama şu an çocuk olsalar demek ki onları tercih etmezler. Ben ederim ama. Bu video için ayrıca bir şey daha yaptım. Yeniden baktım. Hepsine yeniden baktım. Hatırlayabildiğim her oyunu garip grup aratarak da olsa buldum ve hepsini o büyüyü çözmek için yeniden oynadım. Ne ulan bu çocukluk oyunu, çocukluk oyunu herkesin dilinde. Dün çıkmış bu oyundan ne kadar farklı olabilirdi ki yani? Yıllar sonra yeniden karşılaşınca ilk olarak niyeyse nostaljik hissetmedim çok fazla, bu benimle alakalı bir şey herhalde. Sonrasında ama gördüğüm şey gerçekten doğru. Özellikle web oyunları inanılmaz bir çeşitliliğe sahip. Belli oyunları oynadıktan sonra daha iyi anladım. Bunlar öyle basit deyip köşeye atılacak yapımlar değilmiş. Gerektiğinde bir strateji oyunu kadar kafa yormanız gerekebiliyormuş. İki kişilik olanlara baktığım zaman ise ne kadar evrensel olduklarını gördüm. Her kesime uygun şekilde yapılmıştı ve mobil oyunlardaki gibi ya bitmiyorlardı ya da bitiyorlarsa da bölüm dizaynları harikaydı. Tek kişilik olanlara nazaran çok daha basitlerdi ve nasıl oluyorsa bunlar beni daha da delirtiyordu küçükken. Son olarak da yeni olanlara baktım. Evet, videonun başında artık üretilmiyor demiştim ama belli siteler halen daha kendi hallerinde web oyunları yapmaya devam ediyorlar. Güncel oyunları zaten oynuyorum fakat onların sadece birkaç yeni oyununa göz attım ve büyüyü buldum. Genelde bu tarz konulardan bahseden insanlar olayı hep şuraya bağlar. Oyunlar hep aynıydı, siz değiştiniz, çocuk olduğunuz için de o, nostalji, he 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 he. Hayır abi, tek bu değil. O çocukluk oyunlarının bu kadar aklımızda kalma sebebi bu kadar eşsiz, yenilikçi olmalarıydı. Çoğunuz için Tetris ilk puzzle oyunuydu. Ateş ve Su Metin 2 ilk co-op oyundu. Subway Surfers, Temple Run, Vector ilk parkur oyunuydu. Dünyanın en zor oyunu özellikle aratıp bulduğunuz ilk oyundu. Electric Man, Street Fighter, Mortal Kombat ilk 2D dövüş oyunuydu. Most Wanted, Burnout, Flatout, Asphalt ilk yarış oyunuydu. Şu ördek oyunu ilk kez sinir krizi geçirdiğiniz oyundu ve olay buydu işte. Hiçbiri kusursuz değildi ama ilk deneyiminizdi. Yıllar boyunca o oyunların türlerine, hatta direkt o oyunlara benzer tonlarca yapımı daha tüketmiş olsanız da onlar her zaman sizin için en özeldi. Rastgele bir oyun oynarken çocukluğunuza dönmeniz, rastgele oynadığınız bir oyunun size o anı önceden yaşatmış olması işte. Evet, siz de oyunlara bakış açınız da büyük oranda değişti ama eğer halen daha çocukluk oyunlarımızın büyüsü neydi diye düşünüyorsanız, büyü oyunlarda, oyunların bizim küçük hallerimize öğrettiklerinde saklı. Geriye kalan tek soru, günümüz çocukları bundan 20 yıl sonra bu oyunlara da aynı şeyi diyebilecekler mi? Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz zaten. Bundan sonrası kendi kendime konuştuğum kısım, birkaç güne görüşürüz.
Öncelikle kanalın bu bir aylık donuk sürecinde bile katıl üyeliklerini devam ettiren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yani orada burada belirttim ama burada da belirteyim yine. Bel fıtığı oldum ileri derece. Büyük ihtimalle çok oturduğumdan dolayı MR çekecek yaklaşık 3 hafta sonra. Ondan sonra ameliyat büyük ihtimalle. Dediğim gibi eğer yani umarım şu an en büyük isteğim o zaten. Çok ağır bir durum olmazsa geçen ay gibi. Yazın bayağı işte videodur, yayındır, shorts'tur başlayacağız ona da artık kanalı büyütmek gerek. Sıradaki video için siz bunu izlerken bayram 10 gün kalmış olacak. İki video daha sıkıştırıp bayramdan sonra ya bir mini belgesel fikrim var onu yapacağım ya da malum anime videosunu artık. Yayın olursa daha detaylı konuşuruz ama yani bu belli şu an zor. Yeniden hem izlediğiniz hem maddi destekte bulunduğunuz için sağ olun. Discord linki aşağıda, oraya doğrayın. Bay bay.